Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün testi kebabı tadında harika bir kavanoz kebabı tarifi hazırladım sizler için. Urfa, Adana, Diyarbakır'ın yöresel yemeklerine karşı bir merakınız varsa bu tarif tam da size göre. Bir defa da olsa mutlaka denemelisiniz. Israrla denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi sizi çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, hazırlamış olduğum sebzelerim var burada. dört adet domates, kabukları soyulmuş, bir kase kadar arpacık soğan, bir baş sarımsak, yedi tane yeşil sivri biber, üç tane kırmızı kapya biber, e, hazırladım. Tabii eğer arpacık soğanınız yoksa iki baş kuru soğanı da küp küp doğrayarak hazırlayabilirsiniz. Sivri biberleri birer santim kalınlığında doğruyorum. Çok fazla ufak ufak doğramanıza gerek yok. Kapya biberleri de aynı şekilde doğruyorum. Sarımsakları da küçük küçük doğruyorum. Tabii isterseniz bütün de atabilirsiniz ama bu şekilde daha güzel aroması birleşiyor etle ve sebzelerle. Gözünüze büyük gelen soğanlar varsa onları ortadan ikiye bölebilirsiniz. Ben hepsini bölmedim. Bazı birkaç tane büyükler vardı. Onları böldüm sadece. Domatesleri de çok ufak olmayacak şekilde doğruyorum. Bütün sebzelerimi de doğradığıma göre artık aslında işin en zevkli kısmına geçebiliriz. Ben beş adet kavanoz hazırladım. Kişi sayısına göre. Tabii sizler de isterseniz kişi sayınıza göre arttırabilirsiniz ölçüleri de, kavanoz sayısını da. Ya da isterseniz büyük kavanoz şişelerinde de yapabilirsiniz. Biliyorsunuz kavanoz şişeleri zaten ısıya dayanıklı, hiçbir şekilde çatlama patlama olmuyor. Bu konudan dolayı korkmayın sakın. Şimdi ilk önce kavanozların en altına e, sarımsakları eşit bir şekilde dağıttım. Daha sonra arpacık soğanlarını ekledim. Ve şimdi etlerini yerleştiriyorum. Sırasıyla hepsini eşit bir şekilde dağıtıyorum. Bu arada benim kullandığım kavanozun ölçüsü yarım litrelik olanlardan. Konserve şişelerinin küçük boyu olanlardan. Ve bu kebabı pişirirken asla kapak kullanmayacağız. Onu da belirteyim. Zaten videonun sonunda nasıl kapattığımı göstereceğim sizlere. Yalnız bu tarifi yaparken mutlaka kuzu eti kullanmanızı tavsiye ederim. Dana eti biraz daha sert olacağı için çok geç pişebilir. Kuzu eti daha kolay pişecektir. Ve şimdi sırasıyla önce yeşil biberleri, sonra kırmızı biberleri ekliyorum. Karışık da ekleyebilirsiniz, hiç sorun değil. Son olarak üstüne domatesleri de eşit bir şekilde dağıtıyorum. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ve ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz daha fazla izleyiciye ulaşması için paylaşıp, beğeni yapıp ve çok ufak da olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Tabii kanalıma abone olmayı unutmazsanız da ayrıca sevinirim.
Evet, şimdi artık bütün domatesleri de yerleştirdikten sonra son olarak üzerine birer parça tereyağı ekliyorum. Birer çay kaşığına denk gelecek şekilde ayarlayabilirsiniz bunu. Şimdi artık üzerine dökmek için sosunu hazırlıyorum. üç su bardağı sıcak suyun içine yarım yemek kaşığı biber salçası ve yarım yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. İçinde zaten domates ve kırmızı biber olduğu için çok da fazla salça eklemenizi tavsiye etmiyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı dolu dolu toz biber. Toz biber kullandığım toz biber acı değildi, tatlıydı. Bir yemek kaşığı tuz. Çok fazla tepeleme olmamasına dikkat edin. Ee, çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekledim. Yarım çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde ve iyice karıştırdıktan sonra e, kavanozların üzerlerine döküyorum. Bunu da mümkün olduğunca eşit bir şekilde yaymaya çalışın kavanozlara. Ee, ya da şöyle de yapabilirsiniz isterseniz. Eğer çok fazla sulu sevmiyorsanız su miktarını daha az tutabilirsiniz. Ee, ama eğer biraz böyle ekmeği banmalık seviyorsanız bu verdiğim tarif e, birebir tam güzel oldu. Ve bu şekilde e, kavanozlarda olması da birer porsiyonluk oluyor. Bu da ayrı bir kolaylık sağlıyor ayrıca. Şimdi hazırlamış olduğum e, yağlı kağıt ve e, folyoları kestim önce, hazırladım. İlk önce yağlı kağıtla kapatıyorum. Daha sonra da folyo ile üzerini kapatıyorum gördüğünüz gibi. Çok da basit ve kolay bir şekilde kapanıyor. Bu şekilde hiç hava da almıyor, fırın da batmıyor pişerken. Fırını iki yüz dereceye ayarladım. Ve e, orta katta değil, orta katın bir alt katına denk gelecek şekilde ızgarayı da taktım, hazırladım. İsterseniz ızgaranın üzerine de direkt bırakabilirsiniz. Ama ben şimdi sizlere göstereceğim. Daha pratik olsun diye fırına bırakıp ve çıkartırken tepsiye yerleştiriyorum. O şekilde fırına göndereceğim. Bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Fırına bırakıp ve çıkartmak çok daha kolay olacaktır. Toplamda iki saatte pişirdim kavanoz kebabını. Ve şimdi sizler de göreceksiniz, çok da güzel pişti. Çok lezzetli bir tarif oldu gerçekten. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Ben yanında pirinç pilavı ve salata hazırladım. Sizlere de fikir olsun diye gösterdim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.